Wilson bizi eve hapsetmiş. Uçaktan çıkmamıştık. <gasps> Wilson ne yapıyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson beni evime hapsetti arkadaşlar. Kendi evime hapsetti. Evim kilitli. Camlarım da kapalı arkadaşlar. Evimden çıkmanın tek yolu anahtarı bulmak ve anahtar nerede bilmiyorum. Hello Neighbor modu, Hello Puzzle oynuyoruz. Hazırsanız her zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson bizi eve hapsetmiş. Arkadaşlar Wilson beni eve hapsetmiş. Gördüğünüz gibi her yer kilitli. Çıkacak bir yerim yok. Ama bir saniye, bu oda neresi böyle? Sadece bu oda var. Ah, şuradaki anahtar mı ya? Bakayım. Evet arkadaşlar, evden çıkabileceğiz. O başka oda yoktu. Allah'tan bir oda buldum ve o odada da anahtar varmış. Ne kadar şanslıyız arkadaşlar. Şimdi hemen açtım. Aa, inanmıyorum. Wilson evini değiştirmiş arkadaşlar ya. Bir de benim evime hapsetmiş diye beni arkadaşlar kendi evime hapsetmişti. İnanmıyorum gerçekten. Köpek balığının gölgesi ne acaba? Şimdi bu neymiş? Wilson orada elini yıkıyor arkadaşlar. Şşş, bizi gördü şu an. Ay, yakalandık arkadaşlar ya. Biz niye evden başlayıp duruyoruz? Wilson bizi eve götürüp duruyor. Hiç hoş değil. Wilson gördü gününü. Arkadaşlar ya çok korkuyorum. Ne yapacağız? Evet, evet, evet. E şimdi eve giriyoruz. Ah, arkadaşlar inanmıyorum. Kapana yakalandı, kapana yakalandı. Şimdi şöyle. Ay arkadaşlar ya of, tutkal attı. Bu ne? Aa, burada keycard vardı. Aa, gelme. Ay, geliyor arkadaşlar, geliyor ya. Ne yapacağız? Hayır, hayır, elektrik süpürgesi olmaz. Elektrik süpürgesi olmaz ya. En sonunda başardım düşürmeyi, mutlu musun? Burayı açtık arkadaşlar. Şu anda buradan çıkıyoruz. Bu ne böyle? Çok garip. Şimdi bu, bu kapı iki kilitli. Oo! En küçük jeneratörü buldum arkadaşlar. Şuna bakın. Buranın açılması gerekiyordu. Allah Allah, niye açılmadı acaba? Ay çok minik. Neyse. Ee, biz o zaman şimdi uçaktan çıkmamıştık. <gasps> Wilson ne yapıyor? Wilson neden duvara bakıyor? Ne var duvarda? Neyse şimdi gidelim. Wilson. Merhaba, neden burada duruyorsun? Korkuyorum. Hayır, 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 hayır. Gelmeyeceğim. No, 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 no. Gelmeyeceğim. Beni bekliyormuş meğersem. İmdat. Hayır, hayır. Uf. Çekme, çekme, çekme beni. Elektrik süpürgesiyle çekme lütfen ya. Hayır, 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 hayır. Adam çekiyordu ya. İnanmıyorum, ben böyle bir şey görmedim. Heh, açtım sonunda ya. Şunu şey yapmış mıydık biz? Evet, sanırım arkadaşlar artık vanayı alabiliriz diye biliyorum yani vanayı alabiliriz gibi duruyor. Şimdi hemen e, vanayı almaya gideceğiz.
Eğer açıldıysa tabii. Şu kapağını da açalım. <gasps> Arkadaşlar görünmez köpek balığı var içeride. Nerede ya? İnanmıyorum. Bizi yakalamaz umarım. Aa, biz kırmızı anahtarı erittik. Tamam, güzel. Başka bir şey var mı buralarda? Ay çok korkunç. Ha şurası açık, evet, vanayı alabilir. Ay çok korkunç. Nerede? Aa, silah burada. Bu ne böyle ya? Orayı açıyor sanırım. Hadi. Heh, açıldı. Ama yok, burayı açmıyormuş. Nereye açıyor? Biz buradan nasıl kurtulacağız arkadaşlar ya? İnanmıyorum. Nerede? Nerede? Ay Wilson burada arkadaşlar, kaçın. Eyvah. Git be. Hadi git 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 git. Gel hadi. Heh, buraya buraya buraya. Buradayım. Buradayım buradayım buradayım. Nerede? Niye gelmiyor ki acaba? Şimdi şunu açacağız, tamam mı? Buradan buraya çıktık. Buradan buraya çıktık. Buradan da buraya çıkacağız. Ama alamadım ki. Ne yapacağız? Burada bir şey var mı? Arkadaşlar gittikçe korkunç olmaya başlıyor bu oyun ya. Ne yapacağız? Hop. Alamadım vallahi ya. Ha, şunu şey yapabiliriz, ittirebiliriz. Evet, düşürebiliriz gibi geliyor bana. Hadi. Hah, vallahi düşürdük. Alalım. İyi, kırmızı anahtarımız da var. Aa, burayı da açmışız. Şimdi hemen vanayı aldım arkadaşlar. Köpek balığının olduğu yeri bilmiyorum. Köpek balığı nerede bilmiyorum yani. Ama ben yine de arkadaşlar köpek balığının olduğu yerdeki suyu da boşaltmaya çalışacağım. Ay yakalandık. Kamera kurmuş. İnanmıyorum arkadaşlar, kamera kurmuş oraya. Hemen onları almamız gerekiyor. Kamerayı sökmemiz gerekiyor yerinden. Kamera orada duramaz ya. Of, ne yapacağız? Daha şey bulacağız. Kürek bulup kazmamız gerekiyor. <gasps> Bakın bakın, yakalanmayalım. Aynen. Şunu alalım. <gasps> Yapamayız ki, elimiz dolu. Neyse neyse, tamam, hallettik. Ya bu ne ya? Olacak iş mi bu şimdi? Ya çekilir misin? <laughs> Kovacım. Ha. İyi, kapandı ama olsun. Şimdi şunun neymiş? E, bu buranın kilidini açıyor galiba. Evet. Buranın kilidini açıyor peki. Buranın anahtarını yapmamışlar gibi geliyor bana. Şurayı ne açıyor ki ben bilmiyorum. Aa, aldık mı? Anahtar nerede? Bir bak, bir bak yaptık ama anahtar nerede bilmiyorum.
Hadi hadi bir saniye, anahtar hala içeride olabilir. Ay yok ki. Bu ne? Burada su var. Ay düşme. Uf, ne yapacağız arkadaşlar? Anahtar nereye gitti? Buraya gitmiş. Evet bulduk anahtarı. Aa, çıkarmayı da başardık. Hadi silahımızı alalım. Şimdi ha bu mavi anahtar yukarıda kilidi açıyor olabilir. O yüzden hemen oraya çıkalım. Şu kovayı da alacağım, bana belki lazım olur bu kova. Ee, elimizde ne var? Hemen bakıyorum. Ha, bu arada şu suyu bir boşaltalım. Aa, imdat! Gel, gelme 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 Wilson. Gelme Wilson. Gelme. Hadi elektrik süpürgesiyle çekemeden şunu bir açsaydım iyiydi ya. Ha, açtım ama herhalde suyu boşalttık şu anda diyebiliyorum. Şimdi sessizce iniyorum. Sessizce alıyorum. Ve geri gidiyorum arkadaşlar. Wilson da nerede bilmiyorum ki. Of. Gidelim gidelim. Şimdi bunu şuraya koydum. Nereye açtık? O küçük yeri mi açtık? Bir saniye. Şu anahtar da açmıyor herhalde burayı. Evet, bakın burada su var ve köpek balığı var. E, tabii su artık yok. Mavi anahtar için de alabiliyormuşuz. Ciddi misin ya? Mavi anahtarla ne yapıyoruz ya? Orası açılmadığından dolayı arkadaşlar ben de şu üst taraftan gidiyorum. Ay, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yoksa yakalanırız. Şimdi bu arada arkadaşlar burada acayip bir bug var. Hatta bunu ben çok yakın bir zaman önce keşfetmiştim. İşte ben e, Hello Puzzle'da oynadığım ilk gün keşfetmiştim zaten bunu. Şurada bir bug var efendim. Şöyle göstereyim. Bakın içerisi gözüküyor birincisi. Bakın ateş ediyorum hatta oraya. Şöyle giriyoruz. Heh, bakın burada şapka falan var da bir bug'a girdik yine. E, bir iyice bir girebilsek iyi olacak ama. Ya Wilson beni burayı kapatıp duruyor. Çok sinirim bozucu, anlatamam. Ay dikkat edelim arkadaşlar. Ya ölebiliriz ya buradan. Eğer şey yaparsak. Çık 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 çık. Öf ama neden ya? Of, keşke girebilsek içeri. Nasıl yapabiliriz ki onu? Bir düşünelim. Evet, içerideki suyu boşalttık. İçeri girmem gerekiyor benim.
Şöyle herhalde şu şekil girebileyim. E, girmiştim. İlk günlerde falan da girebiliyorum ben. Niye giremiyorum bilmiyorum ama o anahtar nerede acaba? Çok merak ediyorum. Bu ne? Yok artık, bu ne? Jeneratör gibi duruyor. Bu köpek balığı. Şu ne? Şu da şey. Neyse. Şimdi başka bir şey yok mu? Var mı? Bilmiyorum. Şu bize şu anahtar gerekiyor arkadaşlar. Şu kilidi açan var ya. Aha. Ciddi misin? Şurada bir anahtar ve key card var gibi gözüküyor. Neymiş onlar? Bir bakalım. Şu tam üst hizada. Ya şurası işte. Bizim giremediğimiz yerde. Şurası olarak gözüküyor. Ya hayır, köpek balığının olduğu yer olarak gözüküyor da köpek balığının olduğu yere giremiyorum. Sorunumuz orada. Yani eğer buraya girebilirsem köpek balığının olduğu yere de girebiliyorum. Yok artık ama yani. Niye olmadı ki, bir bug yapıp giremez miyiz? Belki gireriz ama belki. Çok bir ihtimal değil. Camı kırabiliyoruz tabii. Wilson beni evime hapsetmiş. Ben böyle bir şey görmedim ya. Arkadaşlar inanmıyorum. Oraya bir girsek tamam mı? Çok güzel olacak. Oo, iyice yıkanıyorum. Oo. Oo, duş alıyoruz burada. Duş alıyoruz. <laughs> Çok güzel ya. Garip bir şekilde hiç ıslanmıyor burası. Bir saniye, aklıma bir fikir geldi. Hmm. Şuraları bir arıyorum. Burada yeşil anahtar var da. Yeşil anahtar zaten bir işe yaramıyor diye biliyorum. Nerede Wilson? Neyse bir dakika, şuradan girmeyelim. Nerede? Arkadaşlar Wilson yok ama orada diye gözüküyor. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Buraya nasıl girebiliyoruz ki biz? Bakın burada bir tane anahtar var. O anahtarı almamız gerekiyor bizim bölümü geçmemiz için de zaten o anahtar bu kapının kilidi. Garip bir şekilde. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.